Haftanın özetinde yine gündemimizde ilişkiler var. İlişkilerde özellikle haftanın ilk yarısında bir takım kadersel gelişmelerle, haftanın ikinci yarısında daha böyle sürtüşmeye, sert enerjilerle, özellikle ego savaşları, manipülasyonlar, birilerinin birilerine baskın çıkmaya çalışmasıyla özellikle sözlü kavgalar olabilir. Kafayı bir şeylere takabiliriz. Ancak bu hafta geçen haftanın sert etkileri devreden çıkıyor. Çok daha fazla rahatlıyoruz. Artık kendimizi o kadar baskı ve kısıtlama altında hissetmiyoruz. O kadar böyle kavgalı, aşırı derecede kavgacı enerjiler devreden çıkıyor. Onun yerine aslında bu hafta çok güzel destekler devreye giriyor. Özellikle ilişkiler konusunda huzur, istikrar, güven, uyum, denge, adalet aradığımız konularda çok güzel şanslı enerjiler devrede. Özellikle hafta sonunda çok bunlar kesinleşiyor. Zihinsel süreçlerimiz özellikle 19-20 Ekim'de çok güzel çalışıyor. İletişimde çok güzel çalışıyor. Ve bir yandan da sorumluluk sahibi, stabil, olgun bir yaklaşımla, empati yaparak yaklaşırsak da o sert etkilerin de üstüne çıkmak adına güzel destekler söz konusu. Hepimiz için çok güzel bir hafta olsun.